Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Bu videoda sizlere biraz da böyle tarih dolu, İstanbul'daki gizemler ve tılsımlarla dolu bir video yapmak istedik. Aslında uzun zamandır böyle bir video e, düşünüyordum ama hatta Taha kardeşim bilir. Aslında dedim ki Taha'ya, Taha'cığım bir İstanbul'a gel de İstanbul'da bunun bir belgeselini çekelim. Yani işte İsmail hocamın olduğu, benim olduğum, rehber sevgili Orta Doğu ve Balkanların en iyi rehberi, buradan selam olsun. Sevgili Zeki Çiftçi'nin de olduğu böyle güzel bir ekip kuralım. E, bu ekiple beraber İstanbul'un yedi tepesinde on yedi tane olan tılsımlı sütunları gezelim. İstanbul'un tılsımlı sütunlarını inceleyelim. Yerinde bizzat görerek anlatalım. Önemli bu sırlarını da ortaya dökmüş olalım diye ama e, tabii yapacağız. İnşallah bunun olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ki daha kardeşim de o kadar yoruma kayıtsız kalmaz inşallah, gelir diyelim. Şimdi biz burada önden bir bilgi verelim bu tılsımlı sütunlarla ilgili. Sonra inşallah Rabbim nasip ederse bizzat yerinde gidip bu belgesel tarzı videolarımızı e, orada çekmek istiyoruz. Tabii bu tılsımlı sütunların başında Evliya Çelebi'nin de seyahatnamesinde geçen bu tılsımlı sütunların başında Çemberlitaş geliyor. Çemberlitaş çok önemli arkadaşlar. Çemberlitaş'ta biz daha önce gezi yapmıştık. Ee, orada Beyazıt Camii lokasyon olarak Çemberlitaş ve Nuri Osmaniye Camii. Hemen Çemberlitaş'ın karşısında kalan Nuri Osmaniye Camii, böyle üç yeri tarih ve metafizik olarak incelemiştik ve müthiş bir gezi olmuştu gerçekten. Özellikle Nuri Osmaniye Camii'nde çok çok önemli sırlar var. Tabii Çemberlitaş'ta da araladık bu sırları. Çemberlitaş'ın da kendi içinde çok önemli sırları var. Birinci tılsımlı sütun Konstantin'in özellikle bu şehre diktirdiği Çemberlitaş çok çok önemli. Çemberlitaş'ın altındaki sırlı, gizemli oda daha çok önemli. Neden? Çünkü annesi Helena, Konstantin'in annesi Helena, şehrin bir Roma şehri olması açısından hem de bir koruma ve güç tılsımı açısından bir takım önemli kutsal emanetleri Kudüs'ten Kudüs'e gidip bizzat Konstantin'in annesi Helena Kudüs'e gidip Kudüs'ten bunları İstanbul'a getirtmiş. Yani o zamanki işte Konstantinopolis'e getirtiyor ve e, Çemberlitaş, o yapılan Çemberlitaş'ın altına bir oda konuluyor. Bu arada Çemberlitaş'ın bugün, bugün bizim gördüğümüz hali, son hali, üçüncü hali Osmanlı'daki hali. İlk halinde bir heykel vardı. Apollon heykeli, işte güneş tanrısı, biraz da o şeye benzetilmiş Konstantin aslında ama Apollon heykeline daha çok yatkın bir heykel vardı. Bir yıldırım düşmesinde bu heykel yıkılıyor. O heykelden sonra başka bir Doğu Roma İmparatoru, bakın Bizans demiyorum ısrarla. Çünkü Doğu Roma var. Bizans bu işin küçültülmesi. Beni tanıyanlar herkes neden Bizans demediğimi bilecektir. Ee, Doğu Roma İmparatorlarından Manuel Komnenos. Manuel Komnenos oraya o yıkılan heykel yerine bir altın kaplamalı haç yaptırıyor. Büyük haç. Ama haç tılsımlı bir haç. Yani tılsımın bir şekilde devam ettirilmesi istenmiş. Hatta bugün gittiğinizde Çemberlitaş'ın orada ne bileyim efendim bir tramvayla falan geçtiğinizde, durakta durduğunuzda, indiğinizde şöyle bir Çemberlitaş'ın biraz böyle geriye doğru gelin. Geriye doğru Nuri Osmaniye'ye doğru tarafına gelip meydan tarafına, oradan Çemberlitaş'ın üstüne bakın, en üstüne. O Çemberli taşlar, sıkma taşların en üstünde beyaz mermer üzerine yazılan bir yazı var. Bakın bu yazıda da Manuel Komnenos oraya yazdırmış. O haçı diktiren Manuel Komnenos'la alakalı önemli bilgiler veriyor oradaki yazı. O Latince yazı çok çok önemli. Ee, şimdi Grekçe yazı, Grekçe yazı çok çok önemli. Şimdi burada Çemberlitaş'ın altında e, o yapılan gizemli oda, Konstantin'in annesi tarafından yapılan gizemli odada ne gibi kutsal emanetler vardı? Şimdi bu da çok önemli. Bunları da sayalım. Neler yoktu ki? İşte bakın ben burada notlarımda size söyleyeyim. Hazreti Süleyman'ın yedi kollu şamdanı, Hazreti Nuh'un asası, kutsal kase, Hazreti Musa'ya su veren taş, Hazreti İsa'nın dağıttığı kutsal ekmeğin kırıntıları kapta saklanmış bir şekilde muhafaza edilmiş. Hazreti İsa'nın su kasesi ve yemek şeritleri, tas ve en önemlisi de Hazreti İsa'nın gerildiği çarmıhın, ki biz çarmıha gerildiğine inanmıyoruz. Hazreti İsa değildi o, onu söyleyelim. Müslümanlık inancında öyle bir şey yok. Onu da bir kez daha belirtelim. Çivilerin ve tırnak parçaları ve dahi Hazreti İsa ile ilgili yine önemli emanetler, Hazreti Meryem'le alakalı önemli emanetler Çemberlitaş'ın altında tutulan bu kutsal eşya odasına konulmuş. Bu gizemli odaya konulmuş. Bu oda önemli. Bakın böyle bir şey yaptırılmış. Hem şehrin korunması açısından hem de şehre güç vermesi açısından bu kutsal emanetler Konstantin'in annesi Helena tarafından getirilmiş ama şimdi diyoruz ki bunlar rivayet mi? Bunlar şey mi? Burada çok önemli olaylar oldu vesaire. Bakın çok enteresan. Rahiplerin gelişi var. Bak ondan bahsedeceğim. Bu çok çok önemli. Rahiplerin gelişi ve şeyin kabul etmesi. Vatikan'ın da bunu kabul ettiğine dair çok önemli bir elimde bilgi var. Onu da söyleyeceğim size. O dönemde işte bin dokuz yüzlü yıllar, bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi gibi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yanlış hatırlıyorsam da yorumlarda arkadaşlar doğrusunu yazsın. Yani bir iki rakamdan fazla olabilir. O yıllarda bir grup rahip geliyor Vatikan'dan. Ve Vatikan'dan o bir grup gelen rahip Elçi Han var. Ee, hemen karşısında. İşte e, aslında Elçi Han da deniyor ama sonra Vezir Han oluyor. Vezir Han var. O Vezir Han'da konaklıyorlar. Orada işte Vezir Han'da bir yer tutuyorlar. E, konaklıyorlar. İşte arada bir dışarı çıkıyorlar vesaire. Bazı yerlere gidip geliyorlar derken bu dikkat çekiyor. Bir ara bunlar hiç çıkmıyor odasından. Çıkmayınca dikkat çekiyor ve bir baskın yapıyor. O dönemde baskın yapılıyor. Baskın yapıldığı zaman bir bakıyorlar ki rahipler Çemberlitaş'ı, çünkü Çemberlitaş'ı Vezirhan çok yakın arkadaşlar. Çemberlitaş'ın çaprazında kalıyor. Dükkanlar falan var ya, bilen arkadaşlar bilir. Hemen böyle çaprazında kalıyor. Vezirhan'da e, aşağıdan Çemberlitaş'a doğru bir tünel kazmışlar. Ve o tünel, kazdıkları tünelin e, içinde ortada yakalanıyorlar. Yani odaya varmadan yakalanıyorlar. Bu çok önemli. Aslında Çemberlitaş'la ilgili çok husus var ama Vatikan dahi resmi olarak buradaki odanın varlığını, en azından kutsal emanetlerin varlığını doğruluyor. Niye? Vatikan'ın en önemli görevlerinden, İstanbul'daki görevlerinden George Marovic yaptığı bir açıklamada Roma'da ve Kudüs'te Kutsal Haç Kilisesi vardır. Ve bu haçın bazı parçaları da burada sergilenir. Haçın parçalarının İstanbul'a getirilip Çemberlitaş'ın temelinde gömüldüğüne inanırız diyor Marovic. Bak ben demiyorum, George Marovic diyor. Bu kadar çok önemli. Yani Vatikan'da aslında bir nevi bu resmi görevli olduğu için resmiyet kazandırmış bu olaya. Bu önemli. Manuel Komnenos'un diktiği haç ne oldu? İstanbul fethedildiğinde e, Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bu haç oradan indirildi ama saklandı. Bakın çok önemli. O haç hala İstanbul'da saklanıyor. Altın yıldızlı o Manuel Komnenos'un diktirdiği tılsımlı haç. Bu da önemli. Haçın nerede olduğu konusunu ben bilmiyorum. Metafizik istihbarata sormak lazım. Onu da İsmail Hoca ile yine konuşacağız. Daha önce konuşmuştuk. Ee, sevgili dostlar, iki numaraya geçelim. İkinci tılsımlı e, sütun Markianus sütunu anıtı diye geçen Kız Taşı. Meşhur Kız Taşı e, Fatih Saraçhane taraflarında e, bulunan Kız Taşı da e, ikinci tılsımlı sütun olarak biliniyor. Üçüncü örme sütun vardır. Yine bu da çok önemli. E, sonra dikili taş var ki biliyorsunuz dikili taş zaten hepiniz görmüşsünüzdür. E, Theodosius sütunu diye de bilinen e, tılsımlı taşların en önemlileri, başta gelen en önemlilerinden, belki Çemberli taştan sonra en önemlisi dikili taştır. Dikili taş da bu anlamda önemli. Theodosius sütunu biliniyor. Bugün Sultanahmet Meydanı'nın hemen Alman Çeşmesi hizasında bulunan yerde. Arkadius sütunu e, Haseki Hürrem Camii yanında e, Cerrahpaşa tarafında kalıyor. Çok çok önemli. Ayasofya'daki tılsımlı melek sütunu, bunu çok anlattık gezilerimizde. Oraya gelen sevgili takipçilerimize de söyledik. Ayasofya'daki tılsımlı melek sütunu önemli. Özellikle Serafim meleği dediğimiz altı kanatlı Hristiyanlık inancına göre cennetin bekçiliğini yapan o altı kanatlı serafim meleklerinin bir tanesinin yüzü açık olan bir tanesinin olduğu sütun tılsımlı melek sütunu diye geçer. Bu önemli. yedi. Altı mermerli sütun ya da altı mermer. Günümüzde Koca Mustafa Paşa'da bulunuyor bu da. Burada işte bir takım semboller var o altı mermerde. Sinek, horoz, kurt gibi bir takım semboller var. Bu sembollerin her biri farklı anlamları temsil ediyor ve altı tılsımı simgeliyor. Yine bakıyoruz İstanbul'un sırlarla dolu tarihinde yine sinekli sütun. Bu da önemli. Altı sütundan biri sürekli vızıldayan sinek motifi ile mermer bulunuyor. Orada bir mermere işlenmiş böyle vızıldayan bir sinek gibi. Bu tılsım İstanbul'u sivrisineklerden koruduğuna inanılıyor. Bir rivayet o. Dokuzuncu tılsım altı mermerde geçen çift sütunu. Bu sütunda da birbirlerine sarılmış sevgililer resmedilmiştir. Net bir şekilde görülüyor kabartmada. Bir çift kavga ettiğinde ve ardından bu sütunu kucakladığında hemen barışırlarmış. Bakın bu da önemli. Dokuzuncu sütun, altı mermerde geçen çift sütun.
Genç çift sütunu. E, onuncu tılsım altı mermerdeki yaşlı çift sütunu. İnanışa göre bu tılsımlı sütunla sarıldığınızda sevdiğinizle yollarınızın ayrılacağına inanılırdı. Yani eğer birinden kötü giden bir ilişki varsa, ayrılmak istiyorsa biri gidip bu sütuna sarılıyormuş. Tabii bunlar rivayet arkadaşlar. Yani şimdi orada bizi <laughs> şey yorumlar yazmayın böyle efendim, bir, biraz da yapıcı olalım. Hep böyle yıkıcı yorumlar yazmayın. Çünkü buradaki rivayetleri okuyorum. Bak gerçek olanları söyledim. Çemberlitaş Vatikan resmiyet kazandırmış. Bazıları öyle ama bazıları da rivayet. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçiyor bunlar. Veba sütunu. Bak veba sütunu da enteresan. Ee, Evliya Çelebi'ye göre bu sütun Sultan Beyazıt Hamamı'nın yerinde bulunurdu. İddiaya göre sütunun tılsımı sayesinde İstanbul tümüyle veba salgınından korunurdu. Bu sütun bak ayakta kaldığı sürece şehre veba bulaşmamış ama enteresan bir şey. Evliya Çelebi'nin yazdığına göre seyahatnamede ikinci. Beyazıt hamam inşa etmek için ikinci. Beyazıt Fatih'in oğlu bu sütunu yıktırıyor. Yıktırdığında bir oğlu vebadan hayatını kaybediyor. Enteresan bir benzerlik. Evliya Çelebi bunu yazmış kaynağıyla. Yine bakıyoruz kıvılcım saçan sütun. E, devam ediyor. Koncoloz mağarası. Bunu çok üstünde duruyor Evliya Çelebi. Biz aslında burayı gezdik. Burayı da gezdik gezilerimizde. Nerede bu Koncoloz mağarası? Zeyrek Camii'nin hemen yan tarafındaki eski bir ahırın olduğu yer. Kara koncoloslar vardır. Böyle bazı efendim değişik cinni varlıklar. Cinni varlıklar diyebiliriz herhalde. Günümüzde Fatih'te Zeyrek'te Hazreti Yahya Kilisesi, işte o Pantokrator İsa Kilisesi denilen ama Zeyrek Camii olan Molla Zeyrek Camii yakında olduğuna inanılan bir mağara. Mağara değil aslında, mağaradan ziyade bir eski bir orada ahır var. Ahırın altında bir tünel var. O tünelden geceleri Kara Koncolos, Koncolos adında cadı kıyafetli birileri çıkıp insanları etkiliyormuş. Mesela kaçırdıkları söyleniyor, çocukları kaçırdığı söyleniyor. Mesela gece hala orada gittiğimiz zaman konuşuyoruz. Karşısında evler olan yerler var. Hala o korku devam ediyor bazı yerlerde. Çocukları çok böyle gece saatlerinde oraya hala salmıyorlarmış. Bu inanış devam ediyor. Bu da önemli. Ee, yine bakıyoruz. Burmalı yılanlı sütun. Meşhur. Şimdi bir parçası var. Bu dikili taşın hemen arkasında. Ee, yılanlı sütun yine o da e, tılsımlı sütunların içinde geçiyor. Bütün bu tılsımlı sütunların hepsini daha detaylı bir şekilde böyle belgesel tadında bizzat kamerayla beraber gidip onların olduğu yerde inşallah çekmek istiyoruz. Bu ekiple e, Taha kardeşim inşallah gelirse İstanbul'a, Zeki Çiftçi, e, Zeki abinin de yerine söz verelim. O da bizi kırmaz gelir. E, ve İsmail Ernur Yılmaz hocamla böyle güzel bir e, bu tılsımlı sütunlarla ilgili birkaç bölümlük belgesel çekebiliriz Politalk için. İnşallah bu da olacak. Ben önden size bu tılsımlı sütunları anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mesela Vatikan'daki tılsımlar, bir takım Vatikan'ın önemli tılsım ritüellerinin yapıldığı yerler, İstanbul'daki Vatikan'ın önemli noktaları, Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma yine tılsımlı sütunlara benzer bir takım önemli yapılar, bunlarla ilgili bilgi almak, yani hocam daha fazla çekin diyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ki biz de o yorumlara göre, o isteklere göre bu tarz videoların devamını yapalım. Hatta bakın bundan sonraki Gelecek isteğe göre size İstanbul'un göbeğinde çok az kişi tarafından bilinen bir camiden bahsedeceğim. Cami önce sinagog, çok çok önce sinagog, sonra kilise, sonra cami olmuş ve altında da patrik mezarları var. Altta hala mozaikler var. Alta inen çok önemli bir tünel kapağı da var. Biz bunu da keşfettik. Bunu da size gerekirse yerinde sizin için fotoğraflarım, montajda ta verir ama burada da anlatırım, çekerim. Eğer isterseniz bu tarz videoları. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de lütfen bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.